Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın bu kronikleşmiş sorunu da çözerek, emeklilerimizin hayır dualarını alacağı günü ümitle bekliyoruz. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği intibak yasası düzenlemesinde düğüm çözülüyor. Belli bir yıl sonrası emekli olanlar prim sayısının eşit veya fazla olmasına rağmen düşük emekli maaşı alıyorlar. Bu durum nedeniyle milyonlarca kişi mağdur ve çözüm arayışı içerisinde. Yıllardan beri süre gelen intibak sorunun ise her an gelebilecek bir son dakika haberi ile çıkması bekleniyor. Peki 2022 intibak yasası meclisten geçti mi? Tam olarak intibak yasası nedir? İşte A'dan Z'ye emekli intibak zam tablosu. 1999 senesinden önce emekli olanların intibakları genişletilmişti. Ancak 2000 ve 2008 yılından sonra emekli olanların daha çok intibaka ihtiyaçları var.